Merhaba canlar. Bugün yine aşka dair günün mesajını alıp beraber sevgisini, şifasını paylaşalım istiyorum. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için aşka dair günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şimdi önce sizin bu ilişkideki enerjilerinizi alalım bakalım. Daha spesifik bir şekilde biraz tereddütlü kartlar. Bakalım. Belki kararsızsınız ilişkinizle ilgili. Bu videoyu izleyen dostlarımızın ilişkiye dair enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şu ikisini alacağım ben. <clears throat> Ve sırasıyla şimdi partner enerjilerinizi alalım. Bu videoyu izleyen dostlarımızın partner enerjisini sevgiyle, ilişkiye dair partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. <clears throat> Yanı sıra bu setten yardım isteyeceğim. Bu videoyu izleyen dostlarımızın ilişkiye dair enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ve bu videoyu izleyen dostlarımızın partner aynı enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Çok fazla kart olmasına rağmen alalım. Bu videoyu izleyen dostlarımızın bu ilişkiye dair enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Şunları alacağım ve bu ilişki, bu videoyu izleyen dostlarımızın partner aynı enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bir de şunu alalım. Bakalım şimdi. Bu neymiş? Çatışma ve kaos. Buraya bakalım şimdi. <clears throat> Şimdi aslında burada size bunları sunabilecek iken nedir? E, yanında evinizde gibi güvende hissettiğiniz, e, yuva, yuvanızda hissettiğiniz, e, bolluk bereket içerisinde hissettiğiniz vesaire bir partner olabilme kapasitesi çok yüksek. Çünkü burada da güçlü enerjisini görebiliyoruz ama dalgalanan bir enerjiye sahip aynı zamanda, anlatacağım sebeplerini de görebiliyoruz burada. Alma verme enerji dengesinde partnerinizin biraz sıkıntı açığa çıkıyor belli ki. Ee, izah ediyor olacağım şimdi sırasıyla. Benim de böyle Mars'ım Koç biliyorsunuz, her şeyi böyle patır patır anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ilk etapta e, burada sizin ilişkiye dair beklentiniz görülebiliyor. Burada istediğiniz şey e, sağlam temeller üzerine güçlü bir donanım olsun. E, burada e, kaynaklarım e, dolu dolu olsun. Kendimi huzurda ve güvende hissedeyim duygusu var. Burada biraz yani o iki enerji çarpışır. Neden çarpışır? Aslında çok sevdiğimiz bir enerji fakat e, yüzeyde kalabilir, kaçıngan davranabilir. E, işte bazen e, yaralayıcı konuşabilir, patavatsız konuşabilir. Kötü niyetli olduğundan değil, e, yapısal olarak e, zihin odaklı bir varoluş. Burası daha stabil, daha mantıklı, oturaklı bir tutum. Şimdi <clears throat> buraya geldiğimizde burada tekrar bunların sizin beklentiniz olduğunu görebiliyorum. Tüm kartları gördüğüm için anlatıyor olacağım sırasıyla. Burada sizin istediğiniz şey su nedir? Duygularımızla ilgili bol bol suyumuz olsun. Ee, dolu dolu kana kana içelim. Ee, burada istediğiniz şey e, sevgiden, aşktan, duygulardan yoksun kalma, kalmama isteği. Çünkü baktığınızda burada bütün kaplar dolu. Bir kap burada, hatta e, yani iki pisi var burada. Bir tane de yedek kapları var. Yani duygularda doygunluk, bir aradalık, paylaşım, işte kutlama olsun bu ilişki. E, do- doyasıya duyguları yaşama isteğiniz görülebiliyor. Şimdi burada aslında karşınızda dediğim gibi size bu bolluk bereketi sunabilecek bir yapıya sahip bir partner var ama anladığım kadarıyla gölgesi çıkıyor bu elementin ortaya. Şimdi orası <clears throat> aslında dayanışmacıdır, cömerttir, iyi bir partnerdir. İlişkideki bolluk bereketi çoğaltma kapasitesi çok yüksek bir partner ama bu ikisi çarpıştığında burası sabit. Burası toprak elementi, burası su elementi. Şimdi burası e, Duygular şakır şakır aksın isterken siz, burası katılık gösterebilir, dirençli davranabilir, duyguları bastırabilir. E, işte efendim e, seni seviyorum, e, canım cicim aşkım demeyebilir gölgesinde. Gölgesinde. Neden bunun gölgesinin açığa çıktığını düşünüyorum? Burada bir kere partnerinizin döne döne tekrarladığı bir döngüden bahseden enerji var. Mütemadiyen tüm ilişkilerinde, geçtiğimiz ilişkilerinde de bu ilişkide de e, kırması gereken bir kalıp var. Kendin bir yolculuğa başlıyor muhtemelen bir ilişkide ve daima o, o yolculuğun bir noktasında kendini başladığı bir noktada buluyor. Hep aynı noktada bulur kendisini birey burada. Döne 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 tekrar ettiği bir döngü var burada. Belki işte e, e, yeterince sevgi sunamıyor. Belki bağlanamıyor. Belki duygularını e, açık edemiyor, ifade edemiyor. İşte belki e, zayıf görünme korkusu var. Yani bilemeyeceğim şimdi. Aslında güçlü bir karakter. Aslında bu döngüyü kırdığında, çünkü üzerine düşünmesi gereken bir şeyler var. Düşünür kartı söz konusu olduğunda bu ilişkiyle ilgili, bu ilişkideki tutumuyla ilgili, sizinle ilgili, kendisiyle ilgili vesaire güzelce bir düşünmesi gerekiyor. Ben bu ilişkiye ne veriyorum? Ne alıyorum? Ne katıyorum? Ne çıkartıyorum? Neyi dönüştürmem gerekir? Vesaire. Şimdi çünkü sizin tarafınızda çatışma ve kaos enerjisi var baktığınızda. Ve gerçeğin dile gelmesi kartı var. Ee, bu, bu gerek partnerinizle çatışma enerjisi açığa çıkıyor olabileceği gibi iç dünyanızda kendi kendinizle de çatışıyor ve kaos yaşıyor olabilirsiniz. Buradaki kartlara baktığımızda sizin de dirayetli, destekleyici bir varoluş olduğunuz görülebiliyor. Aslında dilediğiniz bu. Bu bahçe kartı tarottaki aşıklar kartına çok benziyor. Ee, aynı zamanda işte eski dönemlerde böyle bahçede buluşurmuş ya işte sevgililer, aşıklar, onu tasvir eden bir e, enerji var burada. Aslında istediğiniz bu. Aşkın cennet bahçesini yaşayalım. Ama e, bir şekilde kaos, çatışma vesaire duygularıyla mücadele ediyorsunuz ve iletişiminizin artık e, direkt, akıcı, dürüst, e, sevgi sükunetle tabii ki ama özgürce açığa çıkması gerekiyor. Dil, gerçeğin dile gelmesi kartı var orada. Bilge bir tutumla mas, belli ki bir şeyleri bastırıyorsunuz. Belli ki tam olarak kendinizi ifade etmiyorsunuz karşınızdaki bireye ama o sebepten ama bu sebepten. İşte belki kaybetme korkusu, belki işte zafiyet göstermemek, e, işte aman o o gelsin, o konuşsun, o yapsın diye belki bekliyor bazılarınız. Çünkü bu kolektif bir ener- şey okuma herkes için değişkenlik gösterecektir. Ama artık Bu çatışma ve kaos duygusundan çıkabilmenizin zaten en temel yöntemi budur. Çünkü her zaman söylüyorum, dürüstlük bizi ulaşacağımız noktaya en hızlı ulaştıran taşıttır. Ulaşacağınız nokta belki e, işte gönlünüzden geçen nokta değildir ama hayırlı olandır. Belki işte sizi çok ters bir yöne doğru götürecek bu konuşma. Çünkü belki siz işte kaybetmek istemiyorsunuzdur, konuşursunuz, ilişki bitecektir falan. Bitecekse bitecektir. Ee, başlayacaksa başlayacaktır. Yenilenecekse yenilenecektir. Ee, döngüsünü tamamladıysa çıkıp gidecektir. Ama sizin gerçeğinizi her zaman, her zaman e, hepimizin içsel ve dışsal dürüstlüğümüzü korumamız gerekir yaşamda. Gerçek ve net varoluş, parazitsiz bir varoluş yaşayabilmek için. <clears throat> Şimdi buraya baktığımızda, burada yine potansiyelleri görüyoruz. Aslında burada sizin e, işbirliği, dayanışma, dengeye, aşka, bir aradalığa ne kadar inandığınız tekrar görülebiliyor burada. İşte bir tane mama kabından beş, iki, ikimiz de e, yiyelim, işte kuyruklarımız iç içe geçsin. Burada gördüğünüz gibi her iki birey de eşit derecede özgür. Sevgi dolu bir paylaşım var burada. E, aslında karşınızdaki bireyin bir başlangıcı aktive etmesi gerekiyor burada. Bu nasıl? Çünkü biliyorsunuz asları bireylerin kendisi aktive etmelidir. İrade bireyden sorulur. Nasıl bir başlangıç var burada? Geçmişin yükünü, geçmişteki e, esaret yaratan, toksik, burada buradaki işte döne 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 e, içine de kendini içinde bulduğu bu döngü e, vesaire bir şeyleri kırması, kesip atması gerekir bireyin burada. Burası karşınızdaki bireyin berraklık, farkındalıkla dolu bir zihinle hareket etmesi gerekliliği, e, kristal görüşe sahip olma gerekliliği ve böyle bir bu şekilde bir berraklıkla cesur adımlar atması gerekiyor özetle. Şimdi sizin tarafınızda güç kartı var, karşınızdaki bireyin tarafında adalet kartı var. İkisi de ikisi de ne ekersen onu biçersin kartı arkadaşlar. Baştan bunu söyleyeyim. Ee, ne verirsen onu alırsın, ne ekersen onu biçersin. O yüzden burada sizin gücünüzü sağlıklı bir yönde kullanmayı başarmanız gerekiyor. Öyle yapmıyorsunuz diye değil, belirtmek istiyorum sadece. Yani gücünüzü manipülatif, e, işte zalim, zorba olacak biçimde değil de e, bağışlayıcılıktan ve hoşgörüden gelen, aynı zamanda e, Ya burada gerçek güç nasıldır? Gerçek güç vazgeçmesi gerekiyorsa vazgeçmeyi bilir. Gerçek güç korkuyorsa dahi yola çıkmayı bilir. Çünkü bilir ki e, kork, korkmamak, pardon cesaret korkmadığınız anlamına gelmez cesur olmak. Korktuğunuz halde yola çıkmanız gerekir. Gerçek güç öz değer, öz sevgi, öz saygı sahibidir temelde. Ee, akabinde karşısındaki bireylere de bunları sunabilir. Ama karşısındaki birey adaletli değilse, gerekli adaletli enerjiyi sunamıyorsa gerçek güç kendisini e, mevzudan ayırmayı, sağlıklı bir şekilde ayırarak enerjisini tazelemeyi, yenilemeyi, nötrlemeyi ve güçlendirmeyi bilir. E, gerçek güç birilerinin alanında e, yani yüreğinin bağrında tepinip tepinip yüreğini ezmesine izin vermez. Umarım izah edebilmişimdir. Şimdi karşınızdaki bireyin artık adaletli bir enerjiyi açığa çıkarması gerekiyor. Bunu ne derece çıkarır, ne derece çıkarır, çıkarır, çıkaramaz bilemiyorum tabii ki. Çünkü dediğim gibi her zaman söylüyorum, kendi iradesidir. Ama artık ılımlı, dengeli, çözümcül yaklaşımlarla e, hareket etmesi gerekiyor. Ya bu ilişkinin içerisinde buradaki hediye takası kartını görüyorsunuz. Alma verme enerjisi denge içerisinde bir varoluşu açığa çıkaracak. Bu ilişkide bolluk, bereket, güvenli bir ortamı açığa çıkaracak buradaki dirençler yerine. Düşünmesi gerekiyor bu konuda zaten. Ya da dengesiz bir takım, e, uyumsuz bir takım tavırlarla devam ediyor olacak. E, o noktada karar sizin. Bu videoyu izleyen dostlarımız, karar sizin. Bu enerji adaletli bir şekilde açığa çıkmadığı sürece zaten burada kan kaybedersiniz. Yani bireysel gücünüz, ruhani ve bireysel varoluşunuzu sarsar bu. Çünkü size hak ettiğiniz değeri, hak ettiğiniz dayanışmayı sunamayan bir partner bir süre sonra e, sizin alanınızdan kütür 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 parçaların kopmasına sebep olur. Kişiliğinizin, özünüzün e, parçalanmasının bedeli ağırdır. Lütfen dikkat edin. Oldu mu? E, koruyun, özünüzü koruyun. Önce siz, önce sizin bütünlüğünüz. Siz bütün ve eksiksiz hissettiğinizde e, zaten uyumsuz partnerle bir arada kalmayı e, reddedersiniz. Sağlıklı olan budur. Sizinle uyumlu olacak partnerleri kendinize çekersiniz ya da bu partner sizinle hizalanmaya karar verdiği ölçüde sizin esas e, bireysel e, ruhani gücünüzle hizalanır. O zaman ahenkli bir durum ortaya çıkabilir. Ama burada bayağı bir çarpışma var. Ee, bir şeyler çok denk düşmüyor. Ee, özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki açılımda buluşmak üzere.